Oyun başlıyor. Oyunuza başarılar dilerim. Rüzgar'la başlıyoruz. Rüzgar, kim yener?
Tabii ki de ben yenerim. Bunu profesyoneliyim.
Tabii ki de ben yenerim.
Alisa kim yener?
Aslında ben bunun profesyonelim.
O zaman başlıyoruz. Rüzgar başla.
Yes!
Rüzgar yendi.
Yes. Abone olmayı unutmayın.
Benim için de abone olmayı unutmayın.
Evet, şampiyonu gösteriyoruz. Şampiyon. Biraz sonra kupasını da alacak şampiyon. Alisa da tabii ki şerefli ikinci oldu. <laughs>